Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Fetih Suresi 19. ayet-i kerime. 18. ayet-i kerimenin sonunda Allahu Teala ve ethabahum fethan gariba dedikten hemen sonra 19. ayet şöyle devam etti. Ve mağanime kesireten ye'huzunaha ve kânallahu azizen hakîmâ. Ve Allah alacakları birçok ganimetleri de onlara verdi. Onları onlarla mükafatlandırdı. Yani Müslümanları. Çünkü Allah azizdir ve hakimdir. Allahu Teala Müslümanların kalplerini bildi. Allahu Teala Müslümanlardan razı oldu, müminlerden, ağacın altında biat edenlerden. Onlara sekinet indirdi. Yürekleri böylece tahkim oldu, sağlamlaştı, huzur doldu, güven doldu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dediklerine zaten itaat etmişlerdi. Şimdi bunun doğruluğuyla yürekleri açıldı, rahatladı, huzur buldular. Bu ayetlerle Allahu Teala onların kalplerini cilaladı. Ardından Allahu Teala onlara yakın bir fetih isabet ettirdi. Yakın bir fetihle onları mükafatlandırdı. İnsanlar Allahu Teala'nın dinine grup grup, ekip ekip girmeye başladılar. Müslümanlar diğer insan topluluklarıyla direkt konuşur oldular. Allah'ın ayetlerini duyurma imkanı buldular böylece. Bu büyük bir fetihti, yakın bir fetihti. Ama sonrasında Allahu Teala sadece bu ağacın altında biat eden Müslümanlara yetki vererek, hak vererek, ki bunu daha evvel konuştuk, Hayber'e gitmelerini ve orayı ele geçirmelerini, fethetmelerini emretti. Müslümanlar Peygamber Aleyhisselam'la birlikte Hayber'e yürüdüler. Hayber arazileri bol, hurmalıkları verimli ve gerçekten ürünleri çok olan bir memleketti. Orayı kuşattılar. Sağlam kalelerden oluşsa bile sonunda dayanamadı ve onlar da kalelerinden çıkmak durumunda kaldılar. Hazreti Ali'nin eliyle de Hayber bu şekilde fethedildi. Onda da hatıralar çok, Hayber hatıraları. Ve ardından oranın bütün bu nimetleri hem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hem de sahabe-i kirama ve özellikle sadece bu ağacın altında biat eden fedakar Müslümanlara dağıtıldı bu ganimetler. İşte ve mağanime kesira, çok ganimet Allahu Teala veriyor ki onları alacaklardı. Allahu Teala onlara vaat etmişti. Allahu Teala'nın vereceği bu bilgiyi düzelteyim. Allahu Teala'nın bu ganimetler vereceği bilgisini Allahu Teala işte onlara şimdiden söylüyor. Yani onları mükafatlandırmıştır Allahu Teala ve bir de böyle ganimetler verecekler ki onları alacaklar ve aldılar.
Bunu kim yapabilir? Bunu ancak aziz olan bir Allah yapabilir. Bunu ancak güçlü olan bir Allah yapabilir. Şerefli olan, izzetli olan bir Allah yapabilir. Hüküm hikmet sahibi olan ve kime neyi nasıl ne şekilde ne zaman vereceğini bilen bir Allah yapabilir. Allah hem ki aziz hem ki hakimdir. Zaten surenin başından beri de Rabbimizin bu isimlerini görüp duruyoruz. Allahu Teala biliyorsunuz 3. ayette Nasran Aziza demiş, yardımı bu şekilde ifade etmiş. Ardından kendisini anlatırken 4. ayette وَكَانَ Allahu alimen hakima demişti. Sonra yine Allahu Teala 7. ayette وَكَانَ Allahu azizen hakima diye ifade buyurmuştu. Ve şimdi de Rabbimiz yine kendini tanıtırken bu ifadeyi kullanıyor. Allah azizdir, hakimdir. Yani her dediğini yerine getirebilecek bir güçtedir ve hükmü hikmet doludur. Yaptıkları kararları, sözleri, hükmü, yasası gerçekten uygulanacak durumda olan insanlar için dünya ve ahiret planında hayırlı olandır hükmü. Ve Allahu Teala işte böylece ganimeti kime vereceğini de bilir, nasıl vereceğini de bilir ve bu müminleri bu şekilde dünya hayatında da nimetlendirdi. Ahirette alacakları apayrı ki bunu Rabbim yukarıda razı olmakla anlattı. Allah razı oldu, cennet demek bu. Ama Allahu Teala razı olmakla kalmadı, kalplerine sükunet indirdi, yürekleri imanla huzur buldu. Ama öte yandan bir de Rabbimiz onların bedenlerine de nimetler verdi. Karınları artık doydu. Açlık çeken Medine Hayber sonrasında doydu ve cepleri doldu, nimetlere ulaştılar. Bu Allahu Teala'nın onlara verdiği bir nimetti. Öte yandan ayet 20, va'adekumullah, Allah size vaat etti. Meganime kethira. Nitekim Allahu Teala bunu verdi. Buna ulaştınız. Ulaşacaklardı, ulaştılar. Hayber dedi mutlaka ama bunun dışında Allah size vaat ediyor. Pek çok ganimetler vaat ediyor. Yani bu ilk vaat. Bu Allahu Teala'nın ilk sözüydü, gerçekleşti. Size verecekti Allah, verdi. Ve bunun dışında da vereceğini söylüyor Allahu Teala. Böyle devam ederseniz, Allah'ın yasasına uygun bir hayatı yaşamaya devam ederseniz, kulluğunuz güzel olur, fedakarlığınız güzel olur ise Rabbimiz bu kararlılığınızdan, bu imanınız ve takvanızdan, bu sebatınızdan dolayı, bu sabrınızdan dolayı size nice daha nimetler verecek. Çok ganimetlere ulaşacaksınız. Bu Allah'ın vaadidir ki te'huzuneha, onu alacaksınız. Alacağınız pek çok nimetleri Allah, ganimetleri Allah size vaat ediyor. Fe'accele lekum hâzi. Şimdi Allahu Teala bunu size acil olarak bahşetti. Bu Hayber'i ve bununla beraber meydana gelen olayları, Hayber öncesindeki açılımları Allah acil olarak, peşin olarak size bahşediyor. Ama bunun dışında nice fetihler ve nice fetihler sonrasında da ganimetler elde edeceksiniz.
Şimdi tekrar düşünürsek önce Hayber fethi ve Hayber'le birlikte Vadil Kura, Fedek gibi bölgelerin fethi var. Oradan gelen nimetler. Ardından birkaç yıl içerisinde tekrar Mekke ile bir anlaşma bozulması, ardından Mekke'nin fethi, sonrası Huneyn ve Huneyn Savaşı sonrasında elde edilen büyük ganimetler, Taif kuşatılacak ama sonra kendiliğinden Müslümanlığa gelecek ve ardından diğer beldeler, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Hazreti Ömer döneminde Irak, Şam diyarı, Mısır ve İran'ın kapıları açılıyor, Anadolu'nun kapıları açılıyor ve öte yandan Hazreti Osman döneminde Afrika tamamen Müslümanlara, özellikle batısı ve Kafkaslara kadar o coğrafya, Hindistan'a kadar diğer coğrafyalar. Yani Allahu Teala Müslümanlara vaat etti. O gün bizzat yaşayan Müslümanlar kısa bir sürede bu Hudeybiye Sözleşmesi'ne katılan, Rıdvan biatına katılan Müslümanlar bu biraz önce bahsettiğim fetihlerin ve ganimetlerin pek çoğuna ulaştılar, gördüler. Allahu Teala'nın yalan söylemediğini, doğruyu ifade ettiğini, sözünde durduğunu bildiler, bilirlerdi, buna iman etmişlerdi. Hiçbir şey yokken iman etmişlerdi. Mekke'deyken, Medine'de en acılı günlerde tamam demişlerdi. Ve ama şimdi bizzat yakin olarak yaşadılar. Allah'ın vaadinin doğru olduğunu gördüler. Bizzat bunu Hayber'de yaşatıverdi Allahu Teala çok acil bir şekilde onlara. Çabucak, yani Hudeybiye dönüşünden hemen sonra gerçekleşen bir olayla az bir süre sonra kalplerde o tereddüt yaşayan bu bir fetih midir? Yani yaptığımız şu anlaşma bir fetih midir? Evet, fetihtir dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Müslümanlar bunu o gün anlayamadılardı. Çok kısa bir süre sonra Allahu Teala hem ganimetlerle bunu onlara anlattı, hem yaşadıkları olaylarla bunu onlara anlattı, bize de anlatıyor. Şu an içinde bulunduğumuz yenilgiler, eziklikler, perişanlıklar içerisinde bu ayetleri okuyoruz. Hiçbir fetih imkanı olmayan günlerin çocuklarıyız. Böyle dönemlerde de Allahu Teala bize diyor ki evet bu böyledir. Sizden evvelkiler gibi yaşamaya devam ederseniz Allahu Teala siz onlara verdiklerini size de verecektir. Sizi takip ettiğiniz bu ashab-ı kiram olursa o zaman size de Allahu Teala onlara verdiğini mutlaka verecektir. Nitekim devam ediyor ayet-i kerime. 19. 20. ayet-i kerime okuyorum. وَكَفَّ اَيْدِيَ النَّاسِ عَنْكُمْ. İnsanların ellerini sizden çekti Allahu Teala. Yani bu nasıl oldu? Değişik tefsirler var.
Daha sonra gelecek bir ayet olduğu için Hudeybiye günlerindeki durumu orada söylemek daha münasip olacak sanki. Yani Mekkeliler ile Müslümanlar karşı karşıyaydılar. İki taraf da birbirine karşı böyle ramak bir durumda duruyordu. Yani her an patlayacak bir savaş, ortaya çıkacak bir çatışma mümkün iken Allah korudu. Bunu Rabbim bir ayetle daha söyleyecek. Ama insanların ellerini Müslümanlardan, sizden çekmesi herhalde özellikle Hudeybiye Anlaşması'nın sonrasında ortaya çıkan durumdur. Savaşsızlık hali, bir barış ortamı, ateşkes pozisyonu oluştu ve artık civardaki kabileler de teyakkuz halinde durmaktan kurtuldular. Salıverdiler ortamı. Mekke kendini daha rahat hissetti, olmuş da olacaklar. İşte Taifler rahat hissetti, Hevazinliler rahat hissetti, diğerleri de öyle. Ve böylece bir ortamda Müslümanlar civardaki insanlarla, kabilelerle konuşup görüşme imkanı buldular. Allahu Teala onların ellerini, yani saldırma gücüne sahiptiler. Düşünün, Müslümanların savaşçı gücü 1400 kadar kişi Mekke yakınlarındayken, kendi şehirlerinden yaklaşık 250 kilometre uzaktayken, öyle diyor kaynaklar, hem Yahudiler Medine'ye saldırabilirdi, hem münafıklar olmadık naneler yiyebilirlerdi. Civardaki diğer Arap kabileler Medine'ye saldırabilir, Medine'yi perişan edebilirlerdi. Ama bunlar gerçekleşmedi. Allah onların ellerini tuttu ve onlar yerlerinde kaldılar. Seyirci olarak beklediler. Sonra Müslümanlar bu anlaşmayı yaptılar. Döndüler, Medine'ye geldiler ve insanlar sadece olayı seyrettiler. Ardından barış ortamının getirdiği güvenlikten yararlanıp Hayber'e yürüdüler ve Hayber ellerine düştü. Onlara destek olmak isteyen diğer kabileler bunu gerçekleştiremedi. Yani güç birliği yapamadılar. Hendek Savaşı'ndaki oluşan birleşmiş güç Hayber'in kuşatmasında oluşmadı ve Yahudiler yalnız kaldılar ve Allah'ın Teala'nın isteğiyle Müslümanların eline düştüler. Bu gibi olaylar belki bu ayet-i kerimenin anlatımıdır. Rabbimiz insanların elini çekiyor ve Müslümanlar bu dönemde rahat bir hayat sürüyorlar. Allah adına bir hayatı yaşadığımızda bize zararı dokunabilecek insanların şerrinden Allahu Teala bizi bu şekilde korur, kollar. Hesabı biz yapmıyoruz, Allah yapıyor. Bizim hesabımız kulluk üzere olmalıdır. Nasıl olacak, nereye gideceğiz, nasıl olursa, Medine ama yalnız kalırsa, gidersek şunlar saldırırsa, evet Müslüman tabii ki dikkatlidir. Bir delikten iki kere ısırılmaz, önlemlerini alır, tedbirlerini alır ama hesabın sahibinin Allah olduğunu bilen Müslüman, hayatının durumları ne olursa olsun, hangi sıkıntılarla yüzleşirsek yüzleşelim, Allah adına yaşamak fikrini unutmayacağız. Bu bizim derdimizdir diyeceğiz. Kulluğa merkeze koyuyoruz. O merkezde yaşamaya gayret ediyoruz. Ve litekune ayeten lil mu'minin ve yehdiyekum sıratan müstakima. Ve işte böylece bu olsun için ve litekune ayeten lil mü'minin. Müminler için bir ayet olsun için Allahu Teala sanki bu vaat etti, ganimetleri verdi ve bu peşin olan hemen Hayber fethini Müslümanlara lütfetti. Ya da Müslümanlar bir anda ortamın ne kadar rahat olduğunu ve diğer insanlarla ulaşıp konuşmanın ve onların hidayet bulmalarının ne kadar güzel olduğunu gördüler ve bu ayetle tanıştılar. Müminler için bir ayet oldu bu, bir delil oldu. Demek ki Allah vaadinden caymaz. Bunu biliyorlardı ama kalpleri buna yatıştı, bunu kabul ettiler. Bildiler ki Allahu Teala bir söz verdiğinde bu söz mutlaka gerçekleşecektir. Allahu Teala zafer vaat ediyorsa, Hudeybiye anlaşması başarılıdır, fetihtir diyorsa Allah'ın bu vaadi doğrudur ve Müslümanlar bunu anladılar, bu ayeti gördüler. Demek ki sosyal olaylar da, tarihsel olaylar da bir ayettir. Ali İmran suresinde Bedir'i değerlendirirken Rabbimiz de böyle bu kelimeyi kullanır, ayet kelimesini. Biliyorsunuz ayet göklerde olan, yerde olan tüm işaretlerdir. Yıldızlar ayettir, gece gündüz bir ayettir, nimetler, ağaçlar, bitkiler, dağlar bir ayettir. Bunun dışında yani kevni ayetler olarak söylüyorum. Sosyal olaylar, hadiseler, savaşlar, barışlar, hayattaki tecrübeler de birer ayet, birer işaret, birer belgedir. Ve diğerleri de yani tarihsel olaylar da bu şekilde değerlendiriyoruz, böyle okuyoruz. Ama Kur'an'ı okumayan, Kur'an ayetini okumayan insanlar yaşadıkları tecrübeleri, tarihsel olayları, sosyal olayları değerlendirmeleri de kendi imanlarına göre olacaktır. Feminist bir kafaya sahip olanın okuyuşu Allah'ın belgelerini farklı olur. Liberal, demokrat, seküler bir zihne sahip olan, materyalist, maddeci bir zihne sahip olan insanların ayetleri değerlendirmesi, yani kainattaki bilgiler, belgeler, sosyal bilgi ve belgeleri değerlendirmeleri ona göre olur. Kendi imanlarına göre. Bizim zihinlerimiz bulanmış durumda. Dolayısıyla doğruları yakalamak için Rabbimizin ayetlerini okumaya ihtiyacımız var. Kur'an'ın ayetlerle dolduğumuzda, onlar bizim içimize sindiğinde, böyle genlerimize geçtiğinde, ne diyelim, derilerimiz bu ayetlerle titrediğinde, yüreğimiz bu ayetlerle dolup taşıp sonra sükunete ulaştığında kainatın ayetlerini değerlendirişimiz, tecrübeleri değerlendirişimiz, sosyal olayları değerlendirişimiz, tarihi olayları değerlendirişimiz, gündelik dünyayı değerlendirişimiz de ona göre olur. Ve bunlar bizim için birer yol haline gelir de sonra وَيَهْدِيَكُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا ve Allahu Teala Sizi dosdoğru yola iletsin için, yani bu ayetlerin ardından sizi dosdoğru yola iletsin diye Allahu Teala bu olayları yaşattı. Ayetleri okuyan, ayetlerden yol bulan, bu ayetlerle kendini düzenleyen Müslüman artık hidayet üzeredir. Yol Allah'ın yoludur ve bu yola çağrılmak, bu yolu kavramak, bu yolu anlamak, bu yola koyulmak, bu yolla şereflenmektir hidayet. Yani ben Allahu Teala ihdinas sıratal müstakim, beni dosdoğru yola ilet dediğimde yolu bilmiyorumdur. Rabbim önce yolu bana öğretir. Hüdellil müttakin diye. Sonra ben yolu anlarım, kavrarım. Sonra bu yola düşerim. Bu yolun eylemini, bu yolun gereğini yapmaya başlarım. Ve bu nimeti tadınca, yani çıkışı bulunca, kurtuluş reçetesini anlayıp kavrayıp gereğini yapmaya başladığımda, yani ilacımı kullandığımda bu benim için bir sevinç haline dönüşür. Artık kurtuluş vardır, önümü görüyorumdur, nereye gideceğimi biliyorumdur ve bu bana bir şereftir. Dolayısıyla hidayet şereftir. Hidayetle Allahu Teala'nın beni koyduğu bu yolla Müslümanın mutlu olması, coşması ve şeref duyması gerekir. Namazımla, kulluğumla, ibadetlerimle, Müslümanlığımla, önümdeki kitabımla, okuduğum ayetlerle şeref bulacağım. Hidayet budur. Hidayet bir şereftir. Allah'ın verdiği nimetlerle sevinç içinde olmak bir hamd haline yükselmektir. Çünkü yolu buldum, çözümü buldum, gideceğim yeri gördüm, varacağım yerde kimle karşılaşacağımı biliyorum. Bundan daha güzel bir durum mu olur? İşte Allahu Teala Müslümanlara bu hidayette bahşetti de içlerinde büyük bir sevinç yaşadılar. Bir coşkuyu yüreklerini bir daha hissettiler. Müslüman olmanın sevincini Mekke yıllarında bütün baskıya rağmen içlerinde hissediyorlardı. Habbab bin Eret, Bilal-i Habeşi, her şeye rağmen yüreklerinde Müslüman olmanın sevinci vardı. Bu bir hidayet sevinciydi. Şimdi aynı sevinç, aynı coşku Hudeybiye dönüşünde Rabbimizin verdiği şu nimetlerle Müslümanların yüreğinde bir daha pekişti ve anladılar ki kafirler zelildir, necistir, bitiktir, helak ile karşı karşıyadır. Ama Müslümanlar azizdir, şereflidir, üstündür, başarılıdır, akıllıdır, diridirler. Bunu anladılar. Biz de anlıyoruz şimdi. Bilelim ki ve fetih gerçekte budur. Ben kimim? Ben müminim ve ben şerefliyim, ben temizim, ben üstünüm, ben akıllıyım, ben sağlıklıyım, ben diriyim. Bunu bilmemdir. Kafirler çok olsalar da malı, mülkü, çoluk çömleği, atı, arabası, gücü, kuvveti, dünya üzerinde etkin ve egemenlikler, onlar hiçtirler, yokturlar, bitiktirler. Sonu kesik bir davanın adamıdırlar. Kaybolacaklardır, kayboldular, yolu bilmiyorlar, çıkışsızdırlar. Onlar yol edinecek adam değildirler. Biz ise yolumuzu bilip bu yolda yollanan, bu yolla şeref bulan kimseleriz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.